Ahmet Bülbül, BülbülYapı Konteyner sahibiyim. altı yıldır bu işletmeyi işletiyorum. Ortaokul yıllarında okulu bıraktıktan sonra bu iş üzerine yöneldim. on yedi yıllık bir tecrübem var. altı yıldır da bu işletmeyi işletiyorum.
Buraya gelen misafirlerimiz veya gelecek olan izleyicilerimiz tam olarak hangi hizmetleri alabilir?
Konteyner prefabrik ev hizmetlerini alabilir. Hobi bahçelerine, yaşam konteynerleri üretiyoruz sürekli. Özel üretim konteynerlerimiz var. üçe yedi yirmi bir metrekarede bir kampanya yaptık. altmış beş bin lira civarında şu an. Gelen müşterilerimize yardımcı olmak amaçlı. Bu şekilde bu kampanyalar devam ediyor.
Konum olarak izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse nasıl ulaşacak?
Ankara İvedik Organize Sanayi'ndeyiz. üçüncü bölge, seksen sekiz Oto üçüncü bölgedeyiz. Sosyal medyalar BülbülYapı Konteyner, BülbülYapı Prefabrik. Buralardan da takip edebilirler. TikTok, Instagram.
Sizi sizce diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Bu kadar çok tercih edilmenin, bu başarının bir sırrı olmalı.
En büyük sırrı çekirdekten yetişme olmamız. Bir de kapasite olarak da günlük iki konteyner üretebilecek bir kapasiteye sahibiz. Malzeme tedariğinde hiçbir problem yaşamıyoruz. Ürettiğimiz malzeme poliüretan panel. Şu an Türkiye geneli sabit bazı firmalarda var. Onlardan biri de biziz. Bunların üzerinden hep müşteriye yardımcı oluyoruz.
Ufak da bir kadronuza değinir misiniz?
Şu an ekip arkadaşlarımız olarak altı kişilik bir çalışma arkadaşlarımız var. Malzeme tedariğinde hiç problem yaşamadığımız, çalıştığımız çok sağlam firmalar var. Bu şekilde üretimlerimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Benim için çok güzel bir söyleşiydi. Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi buraya davet ederken sizler son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Mesleğiniz hakkında hangi konularda uyarmak istersiniz?
Konteyner alırken genellikle bir imalathaneye gidip görmeliler. Bu şekilde almalılar. Ödeme koşullarında önden ödeme yapmamalılar. Ürünü teslim alırken ödeme yapmalılar. Buna dikkat etmeliler. Genellikle bir imalathaneye gelip bu konteynerlerini görmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Kamu bilgilendirmesi için bir sorum olacak size. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz diye bir soru sorsam bize ne cevap verirsiniz?
beş.
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Teşekkür ederim.